Selamlar. Bugün Yüce Allah'ın bizleri okuyup anlayalım diye bizlere buyurduğu Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyacağım. Fussilet Suresi kırk ikinci ayet. Hiçbir boşluk ve anlamsızlık ona ne açıkça yaklaşabilir ne de gizlice, çünkü o hikmet sahibi ve övgüye layık olan tarafından indirilmiştir. Hadid Suresi dokuzuncu ayet-i kerimesi. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Şüphesiz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Hud Suresi birinci ayeti. Elif Lam Ra. Bu sana indirilen hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından ayetleri sağlamlaştırılmış, sonra da açıklanmış bir kitaptır. Şura Suresi on yedinci ayet. İndirdiği vahiy ile hakikati ortaya koyan ve böylece insana doğru ile eğriyi tartacağı bir terazi veren O'dur. Ne biliyorsun? Belki de kıyamet saati yakındır. Zümer Suresi bir ikinci ayetleri. Bu kitap izzet ve hikmet sahibi Allah katından indirilmiştir. Şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak ihlas ile kulluk et. Fussilet Suresi kırk dördüncü ayet-i kerimesi. Eğer bu ilahi kelamın Arapça dışında bir dilde bir hitabe olmasını dileseydik, onlar bu defa neden onun mesajları anlaşılır bir şekilde ifade edilmemiş? Hayret, Arapça dışında bir dil ve bir Arapça elçi diyeceklerdi. De ki bu ilahi kelam iman edenler için bir rehber ve şifa, ve bir şifa kaynağıdır. Ona inanmayanlara gelince onların kulaklarında bir sağırlık var. Ve bundan dolayı Kur'an onlara kapalı, anlaşılmaz gelir. Onlar çok uzaklardan seslenilen insanlar gibiler. Sad suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerime. Sana bu mübarek kitabı, ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik. Yunus suresi otuz yedinci ayet. Bu Kur'an birileri tarafından uydurularak Allah'a isnat edilmiş bir kelam değildir. Gerçekte o kendinden önceki vahiyleri tasdik ve teyit etmek, ilahi hükümleri etraflıca belirtmek üzere alemlerin Rabbi Allah katından indirilen ve ilahiliği hususunda hiçbir şüphe taşımayan bir kelamdır. En'am suresi yüz elli yedinci ayeti kerimesi. İşte şimdi size Rabbinizden hakikatin açık bir kanıtı ve bir rehberlik, bir rahmet geldi. Öyleyse Allah'ın mesajlarını yalanlayandan ve onlardan küçümseyerek yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Mesajlarımızdan küçümseyerek yüz çevirenleri bundan dolayı şiddetli bir azapla cezalandıracağız.
Sadakallahu lazim. Allah'ım sen bizlere gönderdiğin, buyurduğun Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayanlardan, fiiliyatta yaşayanlardan, hidayet yoluna gidenlerden eyle. Bizleri her zaman yanlıştan uzak duran mümin kullarından eyle. Takva sahibi kullarından eyle. Amin diyelim. Yani Hak kelam Kur'an-ı Kerim okurken bile insan o kadar ferahlıyor, o kadar kendini iyi hissediyor ki Allah'ın izniyle dosdoğru yolda gittiğini hissediyor. Ama daha yapacak çok işimiz var. Hayatımız ne kadar sürer bilemeyiz. Kader süremizi bilemeyiz. Ama biz elimizden geleni yapalım. Yaşadığımız ömür nispetinde dosdoğru yaşamaya çalışalım. Her zaman. Öyle bir yaşayalım ki Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'in bizlere buyurduğu emirler ışığında yaşayalım. Peygamber Efendimizin örnekliğiyle yaşayalım. Kur'an-ı Kerim'i, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anladığımızda ve bunları hayatımıza tatbik etmeye çalıştığımızda o kadar mutlu oluruz ki hem de insanlara iyi niyetle bakabiliriz bu şekilde. İnsanlara örnek olabiliriz. Ama bizim kitabımızı okuyup anlamamız lazım. Bu örnekliği biz bu şekilde sağlarız. Öyle bir yaşantımız olmalı ki nefsinin emirlerinden arınmış, nefsini kontrol edebilen, şeytana diz çöktürebilen, Yüce Allah'ın rızası yolunda çalışan, hidayet yolunda giden bir kul olabilelim. Bunu başarabilirsek Allah'ın izniyle yapamayacağımız bir iş olmaz. Biz yeter ki dosdoğru yolda gitmeye çalışalım. Bakın şu konu da çok önemli.
Batıl bir dünya düzeninde dosdoğru yaşayan insanların sıkıntı çekmesi olağan bir durumdur. Şu an dünya düzenine bakalım. Geçmişten günümüze. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zamanından günümüze düşünelim. Peygamber Efendimizin çektiği sıkıntıları unutmayalım. Ehl-i Beyt ailesinin, Ashab-ı Kiram'ın çektiği sıkıntıları unutmayalım. Şehit edilmelerinin, şehadet hakka yürümelerinin, cihad etmelerinin, bunları unutmayalım. Bunlar hep bize bir örnek. Çok iyi düşünmeli, çok iyi ders almalıyız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslamiyet'in nurunu yayabilmek için o kadar çok uğraşmış ki Siyer-i Nebi buradan öğrenebiliyoruz. Tek başına Yüce Allah'tan aldığı vahiylerle ilk eşi Hazreti Hatice annemize, daha sonra Hazreti Ali Efendimiz ilk Müslümanlardan. Hazreti Ali Efendimiz'e çocukken Müslüman olmuş. Bunların örnekliklerini çok iyi anlamalı ve hayatımıza tatbik etmeliyiz. Bakın, dünya genelinde birçok millet var. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim, Hak Kelam kitabımızı bize Arapça olarak indirmiş. Arapça olarak anlamamız, öğrenmemiz için indirmiş. Ortak bir dil. Ama birçok kültürden insan var dünyada. Birçok ülkeden, birçok dilde, birçok Müslüman millet var. Bu insanlar tabii ki kendi dillerinde öğrenecek. Anlamaya çalışacak. Zaten böyle olmalı. Ama doğru bir şekilde. Yorum katmadan. Ama Kur'an'ın asıl dili Arapçadır. Arapça indirilmiştir. Bizim meselemiz Kur'an-ı Kerim'i samimi bir şekilde hidayet yolunda giderek okuyup anlamak ve hayatımızı tatbik etmek, eyleme dönüştürmek asıl olan meseledir. Bunu başarabilirsek ebedi alem için Çok güzel işler yapmış oluruz. Çünkü şunları da unutmayalım. Bize kalacak olan yaptığımız amellerdir. Ne bu dünyadaki mal mülktür ne de makam mevkidir. Bunları unutmayalım yani. Nefsimizin, şeytanın emirlerine uymayalım. Çevremde o kadar çok gördüğüm için bunları söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Üzülüyorum. Gerçekten. Düşündürüyor beni. Yapacak bir şeyim de yok. Öyle bir dünya düzeni var ki. Herkes kendi halinde. Düşünmüyor insanlar. Ama biz elimizden gelecek kendimize bakalım. Dosdoğru bir şekilde yaşamaya çalışalım. İnsanlara örnek olalım. Bir kişiye bir tane dosdoğru bir bilgi öğretsek, hidayet yolunda bir adım attırsak ne kadar güzel olur. Hiçbir menfaatimiz, hiçbir kazancımız yok bir yerden. Gerçekten Allah'ın rızası için ve insanlara örnek olabilmek için yaptığımız amellerdir bunlar. Herkes de bu düsturda olursa zaten emin olun birçok insan düzelir. İşin içine menfaati karıştırmazsak, şeytana uymazsak o zaman doğru yolda gitmiş oluruz. Çevremde gördüğüm birçok hatadan dolayı söylüyorum bunları. Yani din kisvesi altında birçok yanlış yapılıyor. Onlara inan, inananlar da var. İnananların sebebi de dinini anlamamış olmaları. Dini, dinini anlamış olan bir insan kendisi okuyup anlamaya çalışır. Anlamadığı noktaları ehil olan kişilere sorar. Birilerinin kulu gibi davranmaz. Doğru bir anlayış değil bu. Biz yalnızca Yüce Allah'ın kuluyuz. Onun rızası için çalışırız. Dosdoğru yolda gitmeye çalışırız. Yalnız ona kulluk ederiz. Diğer herkes insandır. Kimseyi öyle yüceltmek, gözünde büyütmek doğru bir anlayış değil. Yaptıklarını takdir edebilirsin. Örnek de alabilirsin. Ama sen Yüce Allah'a sadece kulluk edeceksin. Bu anlayışta olanlara söylüyorum. Böyle cahil insanlar var. Ne yazık ki. İnşallah hidayet yolunda herkes gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.